Burası Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi. Burada astronotların kıyafetleriyle ilgili bilgiler var. Burada astronotların kafaları boş. Oranın arkasından girip fotoğraf çektirebiliyoruz. Burada uzay tarihindeki ilkler var. Ve ilk başarılı iniş, başka bir gezegen ile ilk temas, ilk başarılı atmosferin ferik sonda, başka bir gök cisminden ilk kalkış, başka bir cisimden ilk insan var. Burada bir uçak resmi var. Burada da yine ilkler var. Burada bir roket gösteriyor. Space roketi. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane uydu var. Yapay uydu. Burada da bir uzay aracı var.
Anne, ben bir kere çekeceğim.
Tamam, çekeyim.
Tamam. Ben oraya gideceğim.
Burada minik bir uydu var. Uzaya gönderilen bir uydu var. Şurada bir uçak. Yine burada yazılar var.
Bak uçaklara bak, bak. Uçaklara bak. Görüyor musun? Bak, bak. Şu uçağa bak. Tamam, gidiyorum.
İsteyenler durdurup yazılara bakabilir. Burada yine tahtadan yapılmış bir uçak var, yapay. Şurada büyük bir uçak var. Burada bir füze var. Yine tahtadan yapılmış bir uçak. İsteyenler burayı durdurup okuyabilir. Ben hızlıca geçeceğim. Burası Şanlıurfa'da Yaşam Parkı'nın biraz üstündeki Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi. Anadolu'da havacılığı gösteriyor.
Burada da bir yazı var. TUA tarafından yazılmış. Burada bir araç var. Binilmelik. Bir kere bineceğim. Şurada bir kol var. Kolun düğmeleri var yanlarında falan. Böyle. Şurada da bir yer var. Buranın içi böyle. Oturma yerleri de böyle. Buradan inelim. Sonra aşağı inme yolu var. Burada bir uzay tartısı denilen bir şey var. Şurada yazıyor uzay tartısı. Burada Venüs, Neptün, Dünya, Satürn ve Uranüs, Mars, Merkür, Jüpiter ve Ay'ı gösteriyor. Venüs'e basalım. Venüs tartısında Venüs'te kilomuz 15 kilo oluyormuş Venüs'te. En fazla 18, 17. Normal kilomuz 23. Değişiyor.
Neptün, Dünya, Satürn.
Neptün'de kilomuz bu kadar. Dünyada bu kadar. Sonra bakalım Satürn'de bu kadar. Uranüs'te bu kadar. Tabi düğmelere basınca bu oluyor. Şöyle gösterelim. Mars'ta bu kadar. Mars'ta daha zayıfmışız. Venüs'te, Mars'ta. Merkür'de ise bayağı bir az. 0.8. Jüpiter'de ise 60-70 kiloyuz. Ay'da ise 5.4. Ve burada tozdan oluşmuş bir şey var. Bilmiyorum, bir şeyin haritası bu. Şöyle göstereyim. Topografik haritaymış bu. Şurada yazıyor. Sonra burada bir dünya resmi var. Koskoca.
Şurada bir yapı var. Adı rasathaneymiş. Rasathaneler böyleymiş. Işık vuruyor, parlıyor. Burada lazer labirentiymiş. Herhalde çalışmıyor. Bu robot normalde gitmeli ama herhalde şarjı yok, bu yollardan gitmeli. Son dünyanın çekirdeği bu. Dünyanın çekirdeği böyleymiş. Bu da şöyle bir yapı. Ha, şöyle herhalde. Dünya ilk önce böyleymiş. Sonra yavaş yavaş şöyle kıtalar birleşmiş. Bir daha bir saniye. Böyleymiş, adacık gibi. Sonra yavaş yavaş yıllar geçiyor tabii. Böyle yavaş yavaş şimdiki halini alıyor. Şimdiki hali tam böyle değil. Şimdiki hali tam böyle. Normalde kıtalar alttayken bayağı bir kıta. Şimdi hepsi üste taşınmış. Altta bir kıta kalmamış. Sadece kutuplar. Eskiden bu bir şeydi, kıtaydı. Adını hatırlamıyorum. Büyük bir kıta. Sonra ilk önce kıtalar birleşiyor. Büyüyorlar. Sonra geri ayrılıyorlar. Burada dünya ile ilgili bilgiler var. 4,5 milyar yaşındaymış. Kendi ekseninin dönüş süresi 23 saat 56 dakika 4 saniyeymiş. Böyle bilgiler var. Böyle. Şurada kıtaların oluşumu var. Burada yazılar var. Pangea, Pangea, Laurasia, Gondwana. Diğerlerinin ismini yazmamış. Var olduklarına yönelik kanıtlar varmış. Şurada da hayvanların resmi var. Burada yine bir düğme kol var ama burada hiçbir şey yok. Yanardağ hologramıymış. İçinde bir şey yok ama gördüğünüz gibi uzaktan bakınca bu bir yanardağına benziyor.
Burada bununla ilgili puzzle'lar var. Bu mıknatıslı puzzle'larmış. Burada dolaplar var bilgi yazan üstünde. Sonra da şurası var. Burayı göstermemişim. Burada gezegenler dönüyor. Jüpiter. Bu Venüs olmalı ya da Mars. Bu Merkür olmalı. Bu Neptün'e benziyor. Bu hiçbir dünya değil ama şurada dünya var. Ha, herhalde şöyle. Şunu gösteriyor. Bu en küçüğü Merkür, sonra Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton. Bunu gösteriyor. Burada da şeyler var. Tabletler var. Merkür'ü gösteriyor. Mesela Merkür'de ne bilgi veriyor. Ben okumayacağım. Şimdi hepsini hızlıca geçeceğim. İlk önce Güneş'ten başlayalım. Ve dünyamız, şimdi yaşadığımız gezegen Ay, dünyanın uydusunu gösteriyor. Mars, Jüpiter, erdemsiz müşteri anlamına geliyormuş Jüpiter. Satürn. Jüpiter'in fotoğrafını göstermedim. Fotoğrafı şöyleymiş. Satürn böyle. Halkası var.
Zühal'miş eski adı Satürn'ün. Şöyle gördüğünüz gibi dairecikler var. Şeyin etrafında dönüyor. Uranüs'e bakalım. Burada resmi. Neptün'e bakalım. Fotoğrafı da bu. Bir de burada şu çarpı var. Çarpıya bastım. Yanlış yere gittim. Burada da Güneş sisteminin uydu şeyi var. Güneş. Bastığında çıkıyor. Dünyayı döndürebiliyoruz şöyle. Şöyle döndürebiliyoruz. Venüs'e bakalım. Venüs. Şöyle döndürebiliyoruz. Döndürmesi çok eğlenceli. Güneşi döndürebilecek miyiz? O güneş çok büyük. Güneşte şurada bayağı bir siyah leke var. Burası siyah resmen. Şurası da parlak sarı. Tek tek bütün gezegenleri biraz döndüreceğim. Şöyle Jüpiter'in üstü böyleymiş. Ay'a bakalım. Ay da böyleymiş. Şurada güneş var gördüğünüz gibi. Şurada bir tane var. Ondan sonra bir daha geleceğim. Burada usturlabın ne olduğunu anlatıyor. Bu usturlabın bir fotoğrafı var. Fotoğrafı değil de bir tane usturlap var.
Burada da eşyalar var.
Bu kadar, ben düşündüğüm kadar.
Yine bir rasathane içi. Burada fotoğraflar var.
Çok mu beğendin?
Şurada burada gezegenin ağırlıkları bahsediyor. Venüs'ün ağırlığı bu kadarmış. Ha, bu çok hafif. Nasıl oluyor? Merkür, ha, bir insanın Merkür'de ağırlığı bu kadarmış.
Hey ya, bu trigonometri.
Şimdi hepsine aynı şey kuvvet uygulayacağım. Bakalım nasıl. Aynı kuvvet uyguluyorum. Hemen yukarı çıktı. Venüs'te. Venüs'te biraz daha sertmiş. Dünyada. O dünyada Venüs'ten daha sert. Mars'ta çok hafif. Jüpiter'de bence en hafifi. Ay, Jüpiter kaldıramıyorum. Yani küçükten büyüğe sıralarsak en hafifi Merkür, sonra Mars, Venüs, Dünya, Jüpiter.
Dur ulaştıracağım.
Bir de şurada bir teleskop var. Bakalım teleskoptan bakılacak mı? Aa.